Balıkesir Çarşıda Konuşuyor programından herkese merhaba. Vatandaşlarımıza sorduk. Gün içinde en çok ne ile uğraşıyorsunuz?
Çalışmakla. Hep çalışıyorum. Biraz önce işten geldim. Şimdi işte gezmeye çıktım. Emekliyim. Badana boya yapıyorum.
Neyle uğraşıyoruz? Vallahi biz şoförüz, servislik yapıyoruz burada. Boş vakitlerde namaza gidiyoruz, otururuz, çay içiyoruz. Bu yani.
Kocamla. Bak kocam işte.
Gün içinde en çok ne ile uğraşıyorsunuz?
Para, insan, güzel insanlara hizmet etmek, insanlarla içli dışlı olmak çok güzel bir şey. Size birer limonata ikram edeyim. Tamamen gönlünüzü, kalbinizi kazanmak. Başka bir şey yok.
Daha çok ders yapmak ya da telefonla oynamak ikisi arasında onun, ama onun dengesini kurmaya çalışıyorum. Çoğunlukla ders yapmaya çalışıyorum ama sosyal medyayı da aktif olarak kullanıyorum. Onun arasında gidip geliyorum.
Ben Balıkesir Tarihi Osmanlı Devleti'nin Mehteran takımı başkanıyım. İş olunca Mehteran'la uğraşıyorum. Başka bir de bu siyasilerin yaptığı yanlışlarıyla kafa yoruyorum. Bunların yaptığı zamlarıyla, bizi yönetemediği için, ekonomik bozdukları için, belediyenin yanlış yanlış yaptığı hizmetler için bunlara kafa yoruyorum. Kafalara göre taş döşüyle, ağaç dikiyor. Manolyaların burada ne işi var? Güzel bir albeni bir rengi var mı? Mat bir rengi var. İnsanın ruhunu sıkıyor. Daha böyle canlı bir yapraklı ağaçlar var. Onlardan ekilse daha güzel olur caddemiz.
Gün içinde en çok ne ile uğraşıyorsunuz?
Hiçbir şey. Stresle uğraşıyoruz malum ülkenin durumu. İş arayışıyla uğraşıyoruz. Onun dışında genel olarak boş geçiyor. Yaşamakla uğraşıyoruz çünkü çok stresli bir dönem. Umarım ülkemiz için hayırlısı olur.
Çalışmakla. Mesela piknik yerlerine gideriz, parklara, bahçelere, evde maç seyrederiz. Bunun gibi şeyler.
Okul, okul dışında oyun oynamak, yatmak, gezmek. Öyle. Ne yapabilir ki başka Türkiye'de?
Hanımefendi, hayat mücadelesi veriyoruz arkadaşımla beraber yaşamaya. Tek böyle sokaklarda kalıyoruz, motor üstüne yatıyoruz. Motora benzin atamıyoruz, motoru zor çalıştırıyoruz. Yanıp sönüyor ışık zaten. Hayat çok zor abla.
Geziyorum camiden eve, evden camiye. Başka iş yapmıyorum. Bu arabayla geziyorum.